Herkese selam, yine yepyeni bir videoyla sizlerleyim arkadaşlar. Bu videomda sizlere altıncı sınıf veya daha üstler için iyi yayınlardan kaynaklar önereceğim. Ee, Instagram'da bir anket yapmıştım. Onu ekrana bir yere koyacağım şimdi. Bu e, kaynak önerisi düşük oy aldı. Tatilimi nasıl değerlendiriyorum? Bayağı bir yüksek oy almıştı. Ekrana koyacağım zaten onu. Ama ben şunu fark ettim. Tatilimi nasıl değerlendiriyorum? Benim ilk videomda tamamen aynı konuda. Hadi ufak ufak değişiklikler olabilir. Onda tavsiye, bunda nasıl değerlendirdiğimi şey yapmıştım. Ama zaten ben tavsiyelerimi kendi yaptıklarımdan size aktarmıştım. O yüzden aynı kategoride ve aynı konuya sahip olduğunu fark ettiğim için ikinci seçenek olan kaynak önerini videomu yapıyorum şu an. E, fazla da uzatmak istemiyorum. Hemen videoya geçelim. E, İlk önerdiğim kitap arkadaşlar Tonguç Akademi'nin bütün kitapları. Yani eminim ki hepiniz biliyorsunuzdur zaten, videolarını ben sürekli takip ediyorum. Sonra kaynaklarını çözüyorum, verdikleri ödevleri yapıyorum, canlı yayınları takip ediyorum. Sitesine de üyeyim zaten. Denemeler var orada, onları falan çözüyorum. Ee, ve çok fazla çeşitli kaynakları var yani. Bize çok güzel bir şekilde yardımcı olmaya çalışıyorlar. Mesela Dinamo Fen e, yeni nesil bir soru bankası, Matematik, Dinamo Türkçe, Dinamo Sosyal, ta- taktikli soru bankası, bir de soru bankası var. Bir de ekstra olarak bunun konu anlatım kitapları da var. Yani bir de bağdaştırıcı bir şekilde, bağlantılı bir şekilde gidiyor bu kitaplar. Aynı zamanda denemeleriyle küçük cep kitabı bile var bu Tonguç'un. Gerçekten bize çok faydası dokunduğunu düşünüyorum. Ee, o yüzden kesinlikle yani hepsini alamıyorsanız bile yani en azından bir kitabı almaya çalışın. Çünkü içinde yeni nesil sorular da var. Yeni nesil sorular bizim gireceğimiz L G S'de çok işimize yarayacak. Ee, artık yani geçen yıl ben biliyorum ya, e, bir tane kuzenim var. Oradan biliyorum. E, çok fazla yeni nesil kitap çıkaran, e, çok fazla yeni nesil kitap çıkaran yayınlar olmamıştı. E, çünkü daha yeni yeni geçilmişti bu tarzı ama bu yıl dörtlere bile çıkardı Tonguç Akademi. O yüzden bu Tonguç Akademi'nin bu özelliğini ben çok seviyorum. İkinci yayınımız ise Koray Varol yayınları arkadaşlar. K V A diye geçiyor daha çok. Ben de e, dört tane kitabı var. Matematik, Türkçe, Fen ve de sosyal, ama bunu çok çözmedim çünkü biraz müfredat dışı testler vardı. Ama şu şekilde arkadaşlar, bu çok zor bir yayın değil. Yani zor sorular var tabii ki, kaliteli sorular var ama Tonguç Akademi ve diğer yayınlar kadar zor olduğunu düşünmüyorum. Bu kitabı ben şöyle kullanıyorum. Hatta içini de göstereyim size.
Ee, şöyle şöyle dipnotlar var. Gördüğünüz gibi soru çözümleri var, konu anlatımları var detaylı bir şekilde. Yani e, soru çözerken takıldığınızda açıp buraya baka, bakabilirsiniz. Cevap anahtarı niteliğinde değil de daha çok e, konuyu daha iyi bir şekilde öğrenmiş oluyorsunuz. Hepsinde böyle tabi Türkçe'de daha basit, fende daha böyle paragraf ağırlıklı, matematikte ise daha çok böyle grafik, e, yeni nesil, düşünmeye yönelik sorular var. Ama yine de yani ben bunları konuyu ilk öğrendiğimde pekiştirmek için soruyu çözüyorum bu Koray Varol yayınlarını. O yüzden alabilirsiniz. Yani konuyu ilk başta çalıştıktan sonra pekiştirmek için güzel bir yayın. E, diğer yayınımız arkadaşlar Nartest yayınları. Bu Nartest yayınları ben sadece matematik kitabı var. Süper Zeka. Bunun bu arada diğer kitapları da var. Süper Zeka bize hocamız önermişti. Almıştım ama yani gerçekten çok zor sorular var içerisinde ve müfredatta çok uyumlu olduğunu söyleyemem yani. Açılar konusundayken mesela problem soruyorlar. Problem konusundayken işte daha farklı şeyler soru, soru şey yaparlar falan. Ama yine de yani gerçekten çok ama çok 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 kaliteli bir yayın. Yani harbiden bizim L G S tarzı bir kitap. Ben L G S mi girdim, nereden biliyorsun falan demeyin arkadaşlar. Bize hocalarımız önerdi bunu. O yüzden size söylüyorum. Yine de alabilirsiniz. Şöyle içinde göster şöyle. Yine de alabilirsiniz bu kitabı. Zor sevenler için çok güzel bir kitap. Bir diğer tavsiyem ise arkadaşlar Son Viraj yayınlarının Drift serisi. Bunu da son dönemlerde popüler bir kitap oldu. Ee, böyle bir tane kutu içerisinde geliyor size. Böyle bunu şöyle kaldırayım. Ee, birinci, ikinci ve üç fasikül şeklinde benim fen bilimleri var bunun sadece. Ama diğerlerini de alırdım. Bu bana hediye gelmişti bu arada. Yani bir annemin bir öğretmen arkadaşı vermiştim. Şöyle. Hatta şöyle şu ikinci göstereyim. Onu çözüyorum zaten. Çözülmemiş bir yer açayım. Ee, mesela kitabın ilk başı. Mesela şurada bir tane konu anlatımı var. Şöyle konu anlatımı var. Ondan sonra etkinlik var bir tane. Etkinliklerin cevapları var. Ondan sonra pekiştirme testi, e, analiz sentez testi. En sonunda da fasikül değerlendirme, ünite değerlendirme, yazılı hazırlık soruları var. Gayet güzel yani konuyu şu şekilde hem anlatıyor hem pekiştiriyor hem de üzerine daha böyle yazılıya hazırlık tarzı veya sınav tarzı sorular çıkıyor. O yüzden güzel bir kitap, yani çok yönlü bir kitap. Diğer yayınım ise bende de bir tane olan Kurmay Eltim More and More İngilizce kitabı zaten. Bunu da çoğunuz biliyorsunuzdur. Bu da etkinlik ve e, her her şey onar soruluk altı tane test var her ünitede. Güzel, ben bu kitabı sevdim. İçinde yeni nesil sorular var.
Etkinlik kısımları biraz sıkıcı ama güzel bir kitap yine de. Fazla hemen şey yapmadan e, Berkay Yayıncılık'ın Aşamalı Din Kültürü soru bankası var bende de. Bunda da dipnot tarzı şeyler var. E, ve şöyle öyle ilk başta öğreten, e, geliştiren, pekiştiren ve sınav tarzı testler halinde gerçekten güzel bir şekilde gidiyor. Ama sevmediğim bir kısmı sadece aynı sorudan böyle birkaç tane olması ama yine de çok güzel bir yayın. Ben kesinlikle tavsiye ederim. Diğer bir kaynak önerim ise arkadaşlar Netbil Yayınları'nın Paragraf Soru Bankası. E, Paragraf Soru Bankası daha çok bir yedi sekiz ağırlıklı bir kitap ama bize hocamız aldırmıştı bu kitabı ki bütün sınıfta aldı neredeyse bu kitabı bizim. Ve güzel bir kitap alabilirsiniz. Diğer yanımız ise Startfen'in görsel okuma kitapları. Ben bu kitabın beş altı altısını bitirmiştim. Şimdi de yedi ve sekizini çözüyorum. Güzel bir şey. İçinde full yeni nesil hepsi. Ee, az bir sorular, yaklaşık iki yüz kadar veya daha az yüz elli yüz yetmiş soru küsür soru falan var. Ama yine de kaliteli sorular var ve görsel okuma eğlenceli bir şekilde çözebilirsiniz. E, diğer bir yayınımız ise arkadaşlar e, Türkçe Paraf, e, Paraf yayınlarından Türkçe kitabı. Bunun hepsini alabilirsiniz. Harbiden güzel bir yayın. Bir de bunun e, bir üst yayını olan, yani bu aslında Yanıt yayınlarının alt bir e, markası diyeyim ben size. Bir de bunun Yanıt yayınları var. O da bende var. Ama şu anda gösteremeyeceğim. E, o yüzden çok güzel. İçinde yine güzel güzel pekiştiren testler var. Etkinlikler var. Harbiden güzel bir yayın alabilirsiniz. E, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, alttan abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.